Evet değerli arkadaşlar, Başarı Hocası'yla neredeyiz? Matematik konu anlatımındayız. Matematik konu anlatımıyla ilk olarak rakamları öğreneceğiz. Daha sonraki süreçlerde temel kavramların devamı olan konuları birlikte öğreneceğiz. Baktığımızda neden ilk olarak rakamlarla başladık? Tabii ki de matematiğin temeli rakamlarla atılır. Daha ilkokuldan beri neyi öğreniyoruz? İlk önce rakamları öğreniyoruz. Rakamları öğrendikten sonra matematiğin diğer konularına yavaş yavaş girişler yapıyoruz. İlk olarak rakamın ne olduğunu öğrenelim. Rakam neymiş? Sayıları ifade etmeye yarayan sembollere denir. Şimdi bu sembollere birlikte bakıyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kümesinden oluşur diyor rakamlar. Notumuzda ne diyor? Her rakam bir sayıdır. Fakat her sayısı bir rakam değildir. Örneğin bir örnek verecek olursak 23 sayısına bakalım. Ne diyoruz? 23 sayısı. 23 sayısı nedir değerli arkadaşım? Bir rakamdır diyebilir miyiz? Hayır. Neymiş? Bir sayıdır. Fakat rakam değildir. Ne dedik? Sayıları ifade etmeye yarayan sembollere rakam diyor. Ne diyoruz o zaman? 2 ile 3'ün birleşimi, yani iki sembolün yan yana gelmesi sayı kümesini oluşturmuş. O zaman 23 nedir? Bir sayıdır. Rakam değildir değerli arkadaşım. Devam ediyoruz. Ne diyor? En büyük rakam. Baktığımızda hocam neden bu ifadeleri yazdınız? Kolay değil mi diye düşünebilirsiniz. Fakat sorularda göreceksiniz ki hepiniz düşeceksiniz. En büyük rakam neymiş? 9. Devam ediyorum. En büyük tek rakam. Yine 9. En büyük çift rakam. En büyük çift rakamımız neydi arkadaşım? 8. En küçük rakam. En küçük rakamım neydi? 0. Devam ediyoruz. En büyük çift asal rakam. Ne istiyor? Hem çift hem asal rakam istiyor. Zaten bir tane asal çift rakamımız var ya da sayımız var değil mi arkadaşım? Tabii ki de o da kaçtır? 2'dir. En büyük asal rakamı istiyor. En büyük ne istiyor? Asal rakam. Baktığımızda kimdir o? 7. Devam ediyoruz. En küçük, iki defa en yazmışız. En küçük asal çift rakam. En küçük asal çift rakam. En büyük ve en küçük kimdi? 2 idi. Bunu unutma. Aklında tut. En küçük çift rakam. En küçük çift rakamımız neydi? 0. Şimdi konu anlatımımız burada sona eriyor rakamlar için. Bakalım hangi tür sorularla karşı karşıyayız.
Baktığımızda ilk sorumuzu dikkatlice bir gözden geçirelim. A, B ve C birbirinden neymiş? Farklı rakamlar olmak üzere diyor. A çarpı B artı C işleminin sonucu iki basamaklı en küçük değeri kaçtır? Şimdi ne diyor? Birbirinden farklı olacak. Ve en küçük değeri mi istiyor arkadaşım? En küçük değeri istiyor. Bakalım. En küçük değeri istiyor. Sıfır verme ihtimalimiz var mı? Bence var. En küçüğünü istiyor. O zaman ne diyelim? İlk önce 2 çarpı 5 artı 0 desem. Baktım. 2, 5, 0. Birbirinden farklı rakamlar mıdır? Evet, farklı rakamlardır. İşlemin sonucu en küçük ne diyor? Değerini istiyor. Baktığımızda ne olacaktır? Sonuç 10 olacaktır değerli arkadaşım. Diğer sorumuza geçiyoruz. En küçük iki basamaklı tam sayı ile en büyük asal rakamın farkı en çok kaç olabilir? Ne diyor? Farkı en çok kaç olabilir? Demek birkaç ihtimal vardır. Birkaç ihtimal olan sorularda ne yapacağız? Dikkatlice sorumuzu çözeceğiz. En küçük iki basamaklı tam sayı diyor. Ne diyor? Tam sayı. Tam sayıyı unutma. Tam sayı istediği için dikkat etmemiz gerekiyor. Tam sayı dediği için eksi 10 kesinlikle değil. Ne diyeceğiz? Eksi 99. Birinci sayımız ne olsun? Eksi 99. İki basamaklı olduğu için. Peki devam ediyoruz. En büyük asal rakamın farkı. Asal rakam daha az önce yaptık. Kaçtı o? Tabii ki de 7. Peki neyini istiyor? Farkı en çok kaç olabilir? Farkını yapalım. Ne oldu? Evet. Cevap istiyoruz. Eksi 106 oldu. Şöyle de olabilirdi. 7 eksi eksi 99 yaparsan ne olurdu? Sonuç 106 olurdu. Dikkat et. Senden farkı en çok kaç olabilir diyor. Eksi 106 olabilir. Bunu unutma. Diğer sorularımıza geçiyoruz değerli arkadaşlarımız. Baktığımızda sorumuz bize ne diyor? İyice bir okuyalım. A, B ve C birbirinden neymiş? Farklı rakamlar olmak üzere. Değerli arkadaşım, kesinlikle sorunun üst tarafını okumadan soruyu çözme. Ne diyor? Farklı rakamlar, farklı rakamlar. Bir yerde not tut onu.
3A artı 2B eksi C ifadesinin neyini istiyor? En büyük değeri. Şimdi en büyük değerini bulmamız için katsayılarına bakacağız. Katsayısı büyük olana büyük vereceğiz. Bakalım. Neymiş? 3. O zaman 3'e ne verelim? 9'u verdik. Birbirinden farklı demişti. O zaman B'ye ne verelim? 8'i mi verelim? Evet. 2 çarpı 8. Direkt C7 verirsek ne olur? Fark azalır. Onun için daha küçük vermemiz gerekiyor bu sefer. Çünkü katsayısı ne? Negatif. Bunu unutma. Katsayısı negatifse sayıyı küçültür, büyütmez. Onun için ne verelim? 1 0 verelim mi şuna? Verdik. Sonucumuz ne olur? 3 kere 9 27. Buradan da 16. Topladığımızda sonucumuz ne olacaktır değerli arkadaşım? 43. Diğer soruya geçiyoruz. A, B ve C. Neymiş? Rakam. Farklı demiş mi? Dememiş. O zaman hiçbir şekilde aynı sonuçları verebiliriz. Farklı demediği için rakam. 5C eksi 2 artı B ifadesinin neyini istiyor? En küçük değerini istiyor. En küçük değerini istediği için dikkat edeceğiz. Hepsine 0 verelim mi? Verdiğimizde sonuç ne olacaktır? 0. Fakat burada katsayısı negatif olan bir değer var. Biz ona en büyük rakamı verirsek sayı ne olur? Daha çok küçülmez mi? Tabii ki de daha çok küçülür. O zaman ne yapalım? 5 çarpı 0 eksi 2 çarpı 9. Bir de ne var? B'ye de 0 verdik. Çünkü niye 0 verdim? Farklı dememiş. Aynı 0'ı verebiliriz. O zaman ne oldu? Eksi 18 bulundu değerli arkadaşım. Dikkat edeceğiz. Soru kökleri farklı dememişse aynı rakamı, sayıyı, değeri verebiliriz. Bunu unutmayın. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Bu sorumuz gerçekten çok güzel. Biraz uzun, biraz zahmetli ama biz ne yapacağız? Gerekli tedbirlerimizi alıp sorumuzu çözeceğiz. Ama dikkatli bir şekilde okuduktan sonra. Bakalım ne diyor? Şurada ne yapmış? Kırmızı bir kutu var, mavi bir kutu var. Kırmızı kartlar var ve bir de mavi kartlar varmış. Toplamda 5 kırmızı, ne diyor? 5 kırmızı, 5 mavi kartın neyi varmış? Olduğu bir oyun varmış. İlk olarak kırmızı renkli kartlara ne yazıyor? Çift rakamların her biri bir defa kullanacak şekilde yazılıp kırmızı kutuya. Bunlardan 5 tane varmış. Her birine çift rakamları yazıp kutuya atmış. Devam ediyoruz. Aynı şekilde mavi renkli kartlara tek rakamların her biri bir defa kullanılarak mavi kutuya atılıyor. Aynı şekilde 5 karta tek sayıları yazıp Atıyor. Sayılar dediğimiz rakamları atıyor pardon. Oyunda bir kutudan çekilen kartlar veya ne diyor? Oyunda bir kutudan çekilen kart veya kartlar diğer kutuya atıldığında, yani buradan alıp kartları çekip diğer kutuya attığında kartlardan azalan kutunun, şimdi azalan kutunun ne diyor? İçindeki kartlar üstündeki sayıların toplamı. İçindeki kartlar üstündeki sayıların toplamı. İçindeki, yani şurada azalan kartların üstündeki neyini istiyor? Toplamını istiyor. Kutunun içindeki kartlar ne olmuş? Diğer kutunun 2 bölü 3'ü oluyor. Oyun ne o zaman duruyormuş? Azalanın oranı diğerinin 2 bölü 3'ü olduğunda duruyor. Buna göre diyor, mavi kutu ve kırmızı kutudan alınan kartlar hangileridir? Şimdi oyun iki türlü. Şu mavi kartlardan alıp kırmızıya attığımızda mavi kartlar azaldığı için kırmızı kartların neyi oluyor? 2 bölü 3 oranında. Ne olmuş? 2 bölü 3 oranında. Peki kırmızı kartlardan alıp mavi kutuya attığımızda ne oluyor değerli arkadaşım? Yine 2 bölü 3 oranında oluyor. İlk önce rakamlarımızı yazalım. Çift rakamlarımız neydi? 0, 2, 4, 6 ve 8. Toplamı nedir bunun arkadaşım? 20. 1, 3, 5, 7 ve 9 var. Değil mi arkadaşım? Bunların toplamı ne olur? 25. Şimdi beşer kartlarımız var. Toplamı 20. Toplamı ne? 25. Bakalım. İlk önce buradan alıp bunu atalım. 2 bölü 3 olsun. Sonra bundan alıp bunu atalım. 2 bölü 3 olsun. Bu kadar basit bir şekilde yapacağız sorumuzu. Şimdi 20 eksi ne diyeyim? X bölü 25 artı x eşittir nedir? 2 bölü 3. Diğeri neydi? Peki 20 artı x bölü ne olur? 25 eksi x olur. O da nedir? 2 bölü 3. Şunu yapalım ilk önce. Ne olur? 75 eksi 3x eşittir 40 değil mi? İçler dışlar çarpımından artı 2x. 35 eşittir ne oldu arkadaşım? 5x. Şöyle 5 ile sadeleştirdim 7. Maviden alıp kırmızıya attığımızda toplamı neymiş? 7. Baktığımda toplamı 7 veren kaç tane kart var? Baktığımda 4 9 yapıyor. 1 ile 5'i topladığımda 6 yapıyor. Olmuyor. 3 ile 8'i topladığımda olmuyor. Diğerle değerlerini zaten topladığımızda olmuyor. Demek sadece bir kartı alıp mavi kutudan kırmızı kutuya attığında 2 bölü 3 oranı yakalandığında sadece 7'yi kullanmış. Şimdi diğerine bakalım.
Şurada yapalım onu. Yani şundan bahsediyoruz. Evet, ne olur? İçler dışlar çarpımı 60 eksi 3x eşittir 50 artı 2x. Buradan arkadaşım ne olur? 5x eşittir 10, x eşittir 2 çıktı. Şimdi x 2 çıktı. Baktığımda 2 yapan değer var mı? Evet, 2'yi tek almış olabilir. Tek başına 2 atmış olabilir. Bir de ne var? 0 ile 2 de atmış olabilir. O zaman kaç değer atmıştır? 2 atmıştır. 7 atmıştır. Bir de 0 ile 2 birlikte atmıştır. Baktığımızda değerlerimiz 2, 7 ve 0'a 2 olarak bulunur. Başarı Hocası'nı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda sayma sayılar ve doğal sayıları anlatacağız.